Merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli yani. Bugün çok eğlenceli bir videoyla daha karşınızdayız. Çok ses var, bu yüzden bağırıyorum. Araba sesinin içinde bir susayım. Bakın ne kadar ses var. Evet, azıcık az gelebiliyor ama normalde daha fazla. Kameradan öyle az görünüyor. <laughs> Çok sesli burası. İnsanlar da bayağı konuşuyor ve fırtına çıktı sanki. Şimdi oyuncakçıya gidiyoruz. En iyi arkadaşıma miniş alacağız. Kendime de miniş alacağım. Ondan sonra da bir yerde onu açmayı planlıyorum. Arkadaşımın de orada direkt paketleyeceğiz. Na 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 na. Şimdi alışveriş merkezinin içine girene kadar yani Mavi Bahçe'nin kapatıyorum. Girince tekrardan açacağız. Açtım. Evet, hiç korkmadınız değil mi? Şimdi arkadaşlar yürüyoruz oyuncakçıya, yani Toy Shops'a doğru. En çok miniş sürü orada var. Miniş cennetine gidiyoruz. Kardeşlerime kavuşuyoruz. Aslında benim kardeşim, tek kardeşim Elma. Bir de Noda var. Aa, evet, çok az yüksek sesle konuştum arkadaşlar. Üzgünüm. O kısmı duymamış olabilirsiniz. Azıcık bağırıyorum. Bağırırken de utanıyorum. Çünkü burada çok insan var. Sadece önümüzde bir tane insan sürüsü var. Sürü, biz köpekler sürüyüz, sürü sürü. Evet, turumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şarkı ne ya? Neyse hadi yürüyelim. Ah pardon, görünmedim. Bu arada Güneş de yanımda. Merhaba Güneş. Merhaba. Bu da en yeni minişimiz. Evet. Evet, benim adım Güneş. Merhaba. Evet, biz en iyi arkadaşlar yani ikinci. Şimdi Nane umarım bu videoyu duymuyordur. Çünkü Nane ile normalde en yakın arkadaştık. Evet. Yani arkadaşız hala. Ama yani bayağı yakınız. Arkadaşlar kediler buradaymış. Şurada bir yavru var. Ve çok sinek dolaşıyor. Aa, bakın mama kabının orada. Şimdi biz oyuncakçıya doğru yola çıkalım. Hadi gelin.
Asansör daha gelmedi. Bu dev düğmeler zaten bizim başımızı yordu. Evet, kafam kadar. Benim kafam kadar. Öf. Yay. Öf. Geldik. Geldik arkadaşlar. Yemek alanına geldik. Arkadaşlar geldik. Evet, burada bayağı yüksek sesli konuşmam gerekecek. Ama oyuncakçılara atlayacağız. Oo, bu ne ya? Ah, çok iyi arkadaşlar. Sıradaki gelişte buraya da gelmeli ya. Çok iyi. Ay bakın Toy Story'den. Hadi gidelim. Du, du, du. Oo. Arkadaşlar bakın Azra en sevdiği Disney prensesinin oyuncağını buldum. Moana. Dev kediymiş bu. Bayağı mükemmel ve fiyat. Para arkadaşlar. Para. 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 Hadi gidelim artık. Ne bulduk? Aa, çok güzel. Şimdi Azra bir de şunu almak istedi. Daha güzel bir ikili set bulabilirsek eğer ondan da almayı düşünüyoruz. Bunu şimdi şuraya koyacağım.
İyi, ver bana.
Tamam. Şimdi burada bak bunlar bende var. Bekleyin arkadaşlar. Burada bir şeyler olmalı ya. Evet, çok az şey var.
Bir tane şey var.
Arkadaşlar ikizimi buldum. İkizimi buldum. İkizimi buldum. Siz I oldunuz, ben I oldum. Siz U oldunuz, ben ne oldum? Siz Y yani biz Y olduk, onlar. Merhaba arkadaşlar, annem yanında şu an. Evet. Şu an annem yanında ve birlikte bir video çekeceğiz. Yani videomuza devam edeceğiz. Aldığımız minişleri açıyoruz.
Pardon.
Bayağı güzel minişler var. Özellikle bu minişi çok istiyordu. LPS TV bu minişi bayağı istiyordu.
Hadi şimdi tanıtalım.
Evet, burada bir sürü miniş falan yani miniş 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 aldık işte. Bir de en iyi arkadaşıma da bu setin aynısından aldık. İkinci setin. Çünkü doğum günü yarın. Evet, şimdi açılıma başlayabiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar, yarın doğum günü olan en iyi arkadaşımın yakında <coughs> pardon, kanalı açılacak. Şimdi yani YouTube kanalı açacak. Ve o da miniş videosu çekmeyi planlıyor. Ve kanalın adı LPS Bisküvi TV olacakmış. Evet, yani güzel bir isim. Ama bizimkini geçemez. <laughs>
Aa Azra.
Ya. Evet, LPS Pufi TV'nin makası burada. Hangi miniş açayım? LPS Pufi TV hangi miniş açacağım?
Hangisinden başlayalım?
Şu güzel görünüyor. Bunu açacağım.
Hadi.
Bunu açacağım. Neyse. Bu miniş paketlerini açması hep zordur. O yüzden annemden yardım isteyeceğim herhalde ben. Biz bunları açıp geleceğiz ya. Arkadaşlar, minişlerimizi açtık. İlki Benekli adında bu köpecik minişimiz. Köpecik. İkincisi de bu isim bulamadım. Böyle bir Uğur minişimiz var. Daha ona isim bulamadım. Ama mükemmel bir Uğur miniş. Aa, toz. Mükmemmel. Bu minişle devam edeceğiz. Şimdi videoya başlayacağız. Arkadaşlar. Ah. Tamam, aksesuarları çıkarmayı unutmuşum. Onları çıkardım. Seni gidi. Bu sepetin sapı çıkabiliyor bu arada.
Arkadaşlar ilk sürpriz Karamel'in kardeşi olacak şimdi o. Karamel'i çağırıyorum şimdi. Karamel, Karamel, Karamel. Karamel. Evet. Ne oldu? Bu ne bu? Kardeşim. Pardon. Arkadaşlar kardeşim geldi. Kardeş, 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 kardeş. Sen delirdin. Ben sen kameradan çekil. Tamam, evet. <laughs> Neyse. Benim adım Melek. Anladık ya. Arkadaşlar ne sonunda diyorduk. Şunun içinde bakın nerelere gidiyorlar. Sakın bu kutuları kart çıkmadı diye atmayın. Arada şey var. Arada böyle kart çıkıyor. Tata. Bakalım özel ne çıkacak? Güneş benekli. Güneşimiz bu. Benekli. Tamam. Aa, katalog. Babam bunlarla geçen de oynuyordu. Şu minişten sipariş etti annem. Geliyor. Hepsi balık minişimizi çıkarttık. İşte bu. Şöyle çıkartalım. Yosun. Annemden yardım alacağım arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar yosun çıktı. Tatlış bir yosun. Çok tatlış bir yosun. Balığımızı çıkartalım. Mükemmel bir balık miniş. Balık miniş. Balık miniş. Bunun kardeşi kimdi? <laughs> Evet, uykum geldi. Arkadaşlar üzgünüz. Siyah beyaz balıklar. Hep uykucudur yani. Evet, uykucudur. Şuna bak. Tamam, uykucu değilmiş bu. Merhaba Çok güzel. Çok saraydan geliyorum ama deniz altındaki saraydan. Yani Atlantis. Atlantis. Kayıp şehir Atlantis. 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 Evet. Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize güle güle. Sizi çok özleyeceğiz. Görüşürüz sıradaki videomuzda sizinle kasınız. Evet.